Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte çiftlikteki genel rutin işleri yapacağız. Harun bugün Burcu'ya gitti. Keçilere abisiyle. Biz de çiftlikte koyunlarla ilgileneceğiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Şöyle köpeklerimiz burada. Dört tanesini görüyorum ama diğer ikisi nerede bilmiyorum. Ee, koyunlarımızı yemleyeceğiz. Kuzularla ayırdık bildiğiniz gibi. Ee, onları yemleyeceğiz koyunları. Diğer tarafta da var. Suya vuracağız. Yemini dökeceğiz. Daha sonra işimiz bitecek. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi kuzularımızın yemini dökeceğim. Kuzular diğer taraftan annelerinin yanında ayıracağız. Yem yemeler için yem dökeceğim. Yeme alıştırmaya çalışıyoruz. Bir yandan da sütten kesiliyorlar. Biraz fazla ses olabilir, kusura bakmayın. Şimdi şöyle dağıtalım. Şimdi kuzularımızı bu tarafa alacağız. Annelerinin yanından ayıracağız yani. Hem sütten kesilmeler için hem de yeme alışmaları için. Yemi döktüm. Tamam. Şimdi bunları kuzular yanlarına duracak. Şu diğer taraftakileri de buraya ayıracağız. Dur. Geç, sen de geç. Dem açam mı orayı?
Arkadaşlar kuzularımızı ayırdık. Kalan kaldı, onları da elle tutup atacağız. Bu da Hasan dayı arkadaşlar. Bir yaşında. Koyunları şimdi suya vurduk. Su içecekler. Daha sonra yeniden içeri. Şu an içeriği yemliyorlar. Biz de burada koyunları tutacağız. Arkadaşlar bugün anam e, işe gitmiş ben de çiftliğe geldim. Koyunlara yemlemeye. Su içmeye çalışıyorum şu an. Yemliyor, daha sonra kaynayacağız. Çiftlik günü arkadaşlar. Kapat. Ver. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kalan kuzularımızı da ayırdık. Hepsi burada. Yem de yiyorlar. Bu tarafı da yemledik. Suvardık, suladık. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz.
Sen çıkmasan da olursun.
Arkadaşlar şimdi diğer tarafta kuzuları içeride bıraktık. Koyunları çıkardık. Bunları sulayacağız. Ondan sonra iş bitecek. Aslanlarım benim. Kangal. Kaç tane kuzu çıkmış. Yapacak bir şey yok onlara. Şimdi bekliyoruz. Sularını içecekler. Yemler dökülecek. Sonra bırakacağız. Gidecek. Arkadaşlar bu bir öğün. Yani öğle. Öğlen olduğu için keçilerde Harun abim. Ben de o koyunlardayım. Yani bir öğün bu. Sabah, öğle, akşam. Şu an öğledeyiz. Akşam da Harun gelecek. Ben muhtemelen gelmem. Zaten akşam videosu da çekmeyiz.
Arkadaşlar bu keçiler de ee, hasta oldukları için gidemiyor. O yüzden koyunlar içindeler. Yani gidemediklerinden dolayı sürünün arkasında kalıyorlar. O yüzden bunlar da burada yemiyorlar. Lan nereye lan?